Hikayemiz bin dokuz yüz elli beş yılında Türkiye'nin Kahramanmaraş şehrinde başlıyor. Yaşar ailesi, büyük hayalleri olan küçük bir dükkan açtı. Keçi sütü ve salepten yapılan eşsiz Maraş dondurmasını bizlerle tanıştırdılar. Bu dondurma, sakız gibi uzayan, yoğun kıvamıyla ünlüdür. Mado, baklava, künefe ve sütlaç gibi geleneksel Türk tatlılarını da kucakladı. Atalarından kalan tariflere sadık kalarak tatlı yapımını bir sanata dönüştürdüler. Mado, adeta bir lezzet mirasının koruyucusu oldu. Maraş dondurmasının sırrı, saf keçi sütü ve doğal salebinde gizli. Usta eller bu karışımı döverek ve uzatarak ona o meşhur sakız kıvamını veriyor. Mado bu sanatta ustalaştı ve her kaşıkta gerçek Kahramanmaraş lezzetini sunmayı başardı. Gelenek meşalesini yeni bir çağa taşıdılar. Mado'nun bu geleneklere bağlılığı gerçekten insanın içini ısıtıyor. Bu eşsiz lezzetlerin kaybolmamasını sağladılar. Bu, tatlı bir mirasın başlangıcı oldu. Mado, Kahramanmaraş'ta çok sevilen yerel bir dükkan olarak başladı. Eşsiz lezzetinin ünü, mutlu müşteriler sayesinde yayıldı. Yaşar ailesi, her bir dondurma yapımına tüm kalbini koydu. Mado, Kahramanmaraş'ın dışına çıkarak İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirlerde şubeler açtı. Gerçek Maraş lezzetini büyük şehirlere taşıdılar. Mado, birbirinden güzel lezzetler sunan sıcacık bir kafeye dönüştü. Dondurmanın yanı sıra pastalar, hamur işleri ve geleneksel tatlılar da vardı. Börek ve sandviç gibi tuzlu seçenekler de Mado deneyiminin bir parçası oldu. Mado, tüm şubelerinde aynı kalite standardını yakaladı. Kafeleri rahat ve davetkar olacak şekilde tasarlandı. Mado, Türkiye'de herkesin bildiği bir marka haline geldi. Bu güvenilirlik ve sıcak ortam, Mado'nun Türk insanının kalbindeki yerini sağlamlaştırdı. Günün her saati gidilebilecek bir yerdi. Yaşar ailesi, Türkiye'nin zengin tatlı kültürünü dünyayla paylaşmanın hayalini kuruyordu. Mado'nun ilk yurt dışı adımları, Orta Doğu lezzetlerini seven ülkelere yönelikti. Köklerine sadık kalırken, yerel damak tatlarına uyum sağlamayı başardılar. Bayilik sistemi, dünyaya açılmada kilit rol oynadı. Doğru iş ortaklarını bulmak çok önemliydi. Kapsamlı eğitim programları tüm yurtdışı şubelerinde aynı standardı sağladı. Bugün Mado, birçok kıtada önemli bir yere sahip. Her bir yurtdışı şubesi, Türkiye'den bir parça gibi. Mado, Maraş dondurmasını, baklavayı, künefeyi ve Türk kahvesini tüm dünyaya tanıttı. Uluslararası yiyecek ve içecek sektöründe tanınan bir isim haline geldi. Mado, bir kafe zincirinden çok daha fazlası, Türk mutfak sanatının gururlu bir ihracatçısı. Farklı pazarlardaki başarı hikayeleri saymakla bitmez. Mado'nun özenli yaklaşımı, farklı kültürlerde kabul görmesine yardımcı oldu.
Mado'nun başarısı, kaliteli malzemelere olan bağlılığında gizli. Keçi sütü ve taze meyveler gibi en iyi hammaddeleri kullanıyorlar. Mado, geleneksel üretim yöntemlerine değer veriyor. Usta eller birçok tatlıyı hazırlayarak el emeğini koruyor. Mado, gelenek ve modernliği dengeliyor. Önemli ürünler, sıkı kalite kontrolüyle merkezi tesislerde üretiliyor. Düzenli kalite kontrolleri her zaman aynı lezzeti sunmalarını sağlıyor. Mado, yüksek standartları korumak için personel eğitimine yatırım yapıyor. Mado deneyimi, duyulara hitap eden bir yolculuk gibidir. Müşteri memnuniyeti onlar için her şeyden önce gelir. Sürekli daha iyi olmak için geri bildirimleri dikkatle dinliyorlar. Mado, lezzet ve kalitede mükemmelliği hedefler. Bu bitmeyen çaba, müşterilerin tekrar tekrar gelmesini sağlıyor. Mado'nun yolculuğu, bin dokuz yüz elli beşte Kahramanmaraş'ta küçük bir dondurmacı dükkanı olarak başladı. Dünya çapında tanınan bir markaya dönüştü. Mado, tatlıları aracılığıyla kültüründen bir parçayı paylaştı. Geleneği modern işletmecilikle birleştirdiler. Mado, kalite ve özgünlük konusunda yüksek standartlar belirledi. Türk kafelerini şık ve davetkar mekanlara dönüştürdüler. Mado, Türk tatlılarının dünyaca ünlü olmasında büyük rol oynadı. Dünyadaki varlıkları, Türkiye'nin yurt dışındaki imajını güçlendiriyor. Mado'nun faaliyetleri istihdam yaratıyor ve ekonomik büyümeye katkıda bulunuyor. Mado için gelecek parlak ve umut dolu görünüyor. Köklerine bağlı kalarak yenilik yapmaya devam edecekler. Mado'nun mirası kaliteye, özgünlüğe ve yemekle mutluluk paylaşma tutkusuna dayanıyor. Bu, yazılmaya devam eden tatlı bir hikaye.